Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda son çektiğim videonun düzeltmesini yapacağız. Daha doğrusu ben videoyu yayınlayıp attıktan sonra Rollercoin bir duyuru yayınladı. Duyuru da bu şekilde arkadaşlar. Duyuruda genellikle coinlerin blok ödüllerinin değiştiğini haber vermek için yayınladılar. Bir de birkaç değişiklik var. Onları da buradan görebilirsiniz. Yani eski madencilerin değerli olacağını söylüyor. RLT'yi 30'dan 20'ye düşürdüler. Blok ödülünü. Doge'yi 20'den 40'a çıkardılar. BNB'yi 12'den 19'a çıkardılar. Matic'i 3'ten 3.5'a, Solana'yı da 0.5'ten 0.6'ya çıkardılar. Şimdi bu yeni ödüllere göre bizim aldığımız ödüllerin dolar karşılığı arttı mı? Arttıysa ne kadar arttı veya azaldı mı? Şimdi bunu hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Öncelikle ana sayfamıza geldik. Şimdi burada ağ güçlerini görüyorsunuz. Güncel ağ güçleri. Fatih kardeşimizin yaptığı hisseye giriyoruz. Şimdi ben eski şeyleri de açayım. Eskiden kaç? Evet, gördüğünüz gibi eski dolar karşılıkları bu şekildeydi. Güncellemeden sonra nasıl olmuş şimdi hep beraber göreceğiz. RLT'den başlayalım. RLT'nin blok ödülü 30'dan 20'ye düştü arkadaşlar. Şimdi RLT'nin ağ gücüne bakalım. 41.244. 41.244. Kazım gücümüz bu. Roller yapıyoruz. 20'ye düşürüyoruz. 180 RLT. Arkadaşlar 231 RLT'den 180.5 olsun hadi. RLT'ye düştü. BNB'ye geçelim hemen. BNB 13.462 olmuş. Arkadaşlar amaçlarına ulaştılar aslında. Bu güncellemeyi diğer coinlere yayılmaları için yaptılar. 0.52 BNB veriyor. O da 147 dolar. Evet, gördüğünüz gibi burada bir düşüş var. Bunun sebebi dediğim gibi yani öncekinden daha az kazmasının sebebi arkadaşlar diğer şeyler, diğer kullanıcılar, diğer madenciler bu coinlere yöneldiği için coinlerin ağ gücü arttı. Coinlerin ağ gücü artınca da paylaşılan blok ödül kişi başına, yani daha çok kişiye paylaşılmaya başladı. O yüzden daha da az veriyor. Matic'i hesaplayalım hemen. Matic 8193. 8193. Matic'e geçiyoruz. Hesapla. 159 Matic veriyor. O da 119.92. 120 RLT diyelim. Matic'te 3 RLT bir düşüş var. Solana'ya geçiyoruz. Solana'nın ağ gücü 5616. 5616. Solana diyoruz. Pardon. Solana 3.97. O da 133 dolar. O aynı kalmış.
Büyük ihtimal şöyle olmuştur. Ödül arttı ama kullanıcı sayısı da ona göre eşit artmış. Yani ona dengeli artmış. O yüzden aynı seviyede kalmış. Ben Doge'deki artışı merak ediyorum. Doge nereden baksanız %100 artmış yani. Çünkü iki katı olmuş. 11.940. Ama gücü de bayağı artmış Doge'nin. Bakalım, hesaplayalım. 1246. O da 76 dolara tekabül ediyor. Evet, Doge biraz artmış. Arkadaşlar şimdi bu karşılaştırmayı daha iyi görmeniz için ben eski güç durumuyla yeni güç durumunu da size burada karşılaştırdım. Gördüğünüz gibi eskiden 47 olan RLT gücü 41'e düşmüş. Bundan dolayı da normalde RLT mesela 3'te 1 düştü ama verdiği ödülde 3'te 1 düşmedi. Anladınız mı? Yani mesela kaç düşmesi lazımdı? 77 RLT değer kaybı olması lazımdı normalde. 155'lere falan inmesi lazımdı. Şu an 180'lerde çünkü A gücü de düşmüş. A gücü düşerse alınan ödül artar arkadaşlar. Yani coin'in A gücü düşerse paylaşılan ödül artar. Şimdi gördüğünüz gibi bunun A gücü düşmüş. O yüzden ödül de artmış. Yani 47'ymiş, 41'e düşmüş. O yüzden artı. Diğer coin'e geçelim. Mesela Ethereum'da gördüğünüz gibi 24'ten 22'ye düşmüş. Bu da artı. Arttı yani ödül, verilen ödül arttı. BNB 7.9'dan 13.4'e çıkmış. Arkadaşlar nereden baksanız iki katı yani. Az bir şey kalmış iki katı olmasına. Yani BNB'yi burada bu kadar arttırmaları, yani şu kadar arttırmaları çok da bir şey fark etmiyor. Yani aynı oranda zaten şey artmış. Siz söyleyin. Yani yoğunluk oraya geçmiş. Şurada gördüğünüz gibi. Yani aynı oranda yoğunluk BNB'ye geçmiş. Yani şöyle örnek vereyim arkadaşlar. Etherium kazan, örnek veriyorum. Etherium kazan adamların çoğu yani 2 EH'lik güç hemen hemen diyelim buraya geçmiş. RLT'den de buraya geçmiş mesela. Ona göre bir paylaşım yapmışlar. Matic de aynı şekilde. Yani 6000'den 8000'e yani çıkarsa ödül azalır arkadaşlar. Doge de mesela baksanıza, Doge de nereden baksan iki katı olmuş. O yüzden bunun da ödülü azalır. Solana'ya bakıyoruz. Solana düşmüş. Evet, Solana aynı kalmış. Bunun da aynı kalmasının sebebi yani çok bir düşüş yok. Bir EH var. O bir EH da bu kadar etki ediyor. Yani ödülü artması lazımdı normalde Solana'nın.
Niye artmamış olabilir? Mesela bu da azalmış. Tron. Tron'a bakmadık. Tron'da bir şey değişmedi çünkü. Sadece bu EH'den dolayı bir artış olursa olur. Bu eşit kaldı Tron. Yani Solana da eşit kalmış. Çünkü çok az bir fark var. Yani orada %33 küsür. Bu da zaten 129'du. Hemen hemen 0, yani 1 dolarlık falan bir fark var. O da bu zaten. Bundan dolayı. O 1 dolarlık fark. Yani hemen hemen Solana'ya da eşit diyebiliriz. Dediğim gibi burada şu anda bu coinler aslında öncekinden daha az kazandırıyor şu anda. Bunlarda şu an düşüş var. Yani millet bunlara dağıldığı için siz bu ikisine dağılırsanız daha çok kazanırsınız arkadaşlar. Yani RLT eskisine göre düşük. Yani buna eşit olarak eskisine göre düşük ama diğerlerinden gene fazla arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yani bu 120, bu 147. RLT diğerlerinden gene fazla. Ona göre hesabınızı yapın. Yani RLT olmazsa Etherium kazın. Şu anda Etherium mantıklı. Ben Etherium kazıyorum. Burada göstereyim arkadaşlar. Etherium kazmaya devam ediyorum. Gördüğünüz gibi şu anda 28,5 Etherium veriyor. Ben tabi biraz gücümü arttırdım. Birkaç bir değişiklik yaptım. Bunu mesela 3. level yaptım falan. Öyle bir değişiklik yaptım. Bonusum bir %2 daha arttı. O yüzden şu anda güzel bir Etherium kazıyorum. Arkadaşlar anlatacaklarım bu kadar. Bir de Rollercoin'in Discord'da yeni duyurduğu bir etkinlik var. Burada da diyor ki yani madencileri ne kadar çok madenci birleştirmişsiniz. Onu bir sayfaya koyun. Bize resmini atın. Yani şu kanalda bize paylaşın diyor. Birkaç arkadaş paylaşmış. Sizin de varsa öyle birleştirdiğiniz. Discord kanalını ben linke bırakıyorum aşağı açıklamaya. Siz oradan gelirsiniz. Türk kanalına gelirsiniz zaten buradan. Size yardımcı oluruz. Burada tüm arkadaşlar var. Türkçe konuşuyoruz. Tartışıyoruz. Gelmek isterseniz gelirsiniz. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.